Önemli bir kemer için mücadele edecekler. Sonrası, sonra atılacak adımlar için çok önemli olduğunu düşünüyorum böyle bir gecenin. Devamı da gelsin böyle önemli organizasyonların.
İnşallah diyelim.
Ve inşallah Berkay'ın galibiyetiyle güzel bir akşam olur.
Peki sizin merakınız var mı bu spora?
Yani var tabii ki.
Boks, dövüş.
Bu geceyi zaten organize eden arkadaşlarımız, onlar da bizi zamanında boksa bulaştırmıştı. Hem arkadaş hem
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Kısa filmde medyayı gerçeklik algısını nasıl çarptırabileceğini gözleri önüne seriyor. Sangu'nun fotoğraflarında görmemesini medya tarafından tükenilen bir figür haline getirdiğinde gerçek kimliğinden kaybolduğunu sembolize ediyor. Medya esiri olamam uyarısı insanlar medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Elçin Sangu medyanın güçlü bir bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.